Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle web sitemi tanıtacağım. Çok güzel bir web site açtım. İlk şuradan geliyor size. Buraya arkadaşlar Brawl Stars gizemleri paylaşıyorum. Bakın şöyle göstereyim. 4 tane attım. Bunu hatta arkadaşlar 20 tane yapmayı düşünüyorum. Günde 20 şuraya büyüteceğim arkadaşlar. Bir sürü resim paylaşacağım böyle. Mesela bakın arkadaşlar, yanda robot çalışması var ve robot yapılıyor. Ve robotta şimşek işareti var. Şurada da robot kolu var. Yani biraz o karakterin geldiğini belli ediyor. Ve Starr Park'ın şu kulesinde bir şimşek işareti var. Ve arkadaşlar size bir şey diyeyim. Şimdi ne kadar iyi gizem geliyor ki diyeceksiniz. Hadi size bir göstereyim. WKBL'leri nerede yapılıyor? Şimdi yazdım. Böyle her yerde bir sürü şey çıktı ama hiçbirinin ismi böyle değil. Tamam. İsmi olmasa da mesela şu videoda vardır büyük ihtimal. Starr Park'ta yapılıyor diyecek ama nerede yapıldığını bilmiyorlar. Ben nerede yapıldığını biliyorum. Starr Park'ın neresinde yapıldığını biliyorum. Hemen gösterelim. Arkadaşlar Starr Park'ın 5 dakika 14 saniyesine gelin.
逃してはありませんよ。
Ve şurada kırmızı ışığın yanıp söndüğünü görebilirsiniz. Hatta şurada 5
絶好の投資の機 会を逃して はありませんよ。
ve herkes bu kırmızı ışığa girip çıkıyor. Böyle değişik şeyler oluyor. Böyle.
今日こそ幸せに。
Şuraya baktığınızda arkadaşlar zaten şurada kırmızı ışığı var WKBRL'nin. Gördüğünüz gibi. Yani ne kadar iyi gizem geldiğini siz anlayın. Burada Twitter hesap falan koydum. Hatta Twitter hesabımı da bir göstermek isterim. Aa, heh, şimdi geldi. Ben de yanlış mı yaptım linklerimi ya? İşte böyle bir yere geleceksiniz arkadaşlar. Böyle gözüküyor zaten. Burada tek takip ettiğim arkadaşlar Brawl Stars ve Brawl Stars'ın kurucuları. Brawl Stars'ı severim arkadaşlar. Sevdiğim bir oyundur. En sevdiğim oyunlardandır. Hatta şuradaki ekran fotoğrafından da anlarsınız. Bayağı bir oynadığım bir oyundur. Size de tercih ederim. Bedava bir oyun zaten. İsteyen oynuyor. Hemen burada yazıyor. Buradan Twitter'dan arkadaşlar bunları etiketliyor biliyorsunuz. Mesela Brawl Stars'ta bir sorununuz oldu ya arkadaşlar. Hemen şuradan gelin. Bir dakika.
Bir dakika arkadaşlar. Şuradan gelin. Bir dakika arkadaşlar. Bakın mesela burası bir şey paylaşmış. Neyse. Şimdi o değil. Bir dakika arkadaşlar, yanlış yazıyorum. Ha, böyle yazıyorsunuz ya. Mesela ben bunu Rozetmen'le paylaşacağım. Hemen Rozetmen yazıyoruz. Bakın Rozetmen. Ama siz arkadaşlar şimdi bir Brawl Stars'ta bir bug buldunuz ya. Hemen şöyle yazabilirsiniz. Dani yazdığınızda Dani Supercell yazıyor. Bu Brawl Stars'ın kurucusu arkadaşlar. Bir de şöyle bir şey var. Nerede o? Böyle arkadaşlar. Lipton. Okuyamıyorum çok. Bir de Frank var. Frank Supercell. Gördüğünüz gibi. İsterseniz de Brawl Stars'ı yapabilirsiniz. Brawl Stars SR ama Brawl Stars SR cevap vermiyor. O yüzden bence büyük ihtimal Brawl Stars'ın kurucusuna yapın. Neyse ben şimdi kapatayım. Ben gizem bulmaya daha çalışacağım arkadaşlar ve şuradaki gizemleri 20 tane yapacağım. Şimdilik görüşürüz. Hoşçakalın.